Paydaları farklı kesirlerin çıkarılması. Kesirlerin paydaları eşitlenir. Paylar farkı paya ve ortak payda da paydaya yazılır. Tabi tam sayı varsa tam sayıların farkı da tam sayı olarak yazılır. Ama genellikle özellikle çıkarma işleminde tam sayılı kesirleri bileşik kesire çevirip yaptırmayı öneriyoruz. Örnek bir. Aşağıda verilen çıkarma işlemlerini yapınız. Birinci örnekten başlayalım. Payda eşit değil, paydaların eşitlenmesi lazım. on iki dördün üç katıdır. üç ile çarpacağım. altı, üç kere üç dokuz, üç kere dört on iki. Eksi iki tam bir bölü on iki. Tam sayıdan tam sayıyı çıkardım. Alttan iki çıkardım dört. dokuzdan biri çıkardım sekiz bölü on iki. dört tam sekiz bölü on iki. Başka nasıl yapabilirdim? Bileşik kesre çevirdim. dört kere altı yirmi dört. üç daha yirmi yedi bölü dört. Eksi iki ile on ikiyi çarparsam yirmi dört, bir daha yirmi beş bölü on iki. on iki dördün üç katı üç ile çarpacağım. üç kere yedi yirmi bir, üç kere iki altı, seksen bir bölü üç kere dört on iki, eksi yirmi beş bölü on iki. on birden beş çıkarsa altı, yediden iki çıkarsa beş, elli altı bölü on iki. Tam sayıya çevirelim. Çevirmek için elli altıyı on ikiye böleceğim. dört defa var. kırk sekiz yapar. on altıdan sekiz çıkarsa sekiz, dörtten dört çıkarsa sıfır. dörtten sekiz bölü on iki. dört tam sekiz bölü on iki. yirmi yedi dokuzun üç katıdır. üç ile çarpacağım. üç tam üç bölü yirmi yedi. üç kere bir üç, üç kere dokuz yirmi yedi. Eksi bir tam beş bölü yirmi yedi. Şimdi bunu iki şekilde yapacağım. Çünkü üçten beş çıkmaz. Bileşik kesre çevirip ondan sonra yapacağım. yirmi yedi ile üç çarptım seksen bir. üç daha seksen dört yapar. seksen dört bölü yirmi yedi. Eksi yirmi yedi ile biri çarptım yirmi yedi. beş ekledim. otuz iki bölü yirmi yedi. dörtten iki çıkarsa iki, sekizden üç çıkarsa beş, elli iki bölü yirmi yedi. Başka nasıl yapardık? üç tamdan bir tam alırsam burada iki tam kalır. ikiyi yazıyorum.
yirmi, e, payda kadardır bir tam. yirmi yedi. üç ile eklersem otuz yapar. otuz bölü yirmi yedi. Eksi beş bölü yirmi yedi. O da eşittir. E, bir tam beş bölü yirmi yedi. iki tamdan bir tam çıkarsa bir tam. otuzdan beş çıkarsa yirmi beş bölü yirmi yedi. E, bileşik kesre çevirelim. yirmi yedi ile biri çarptım yirmi yedi. yirmi beş ile toplarsam elli iki bölü yirmi yedi yapar. Yani hangisi uygunsa onu yapmanızı öneririm. Bileşik kesre de çevirip yapabilirsiniz. on iki tam dört bölü on eksi sekiz tam sekiz bölü otuz. Yine aynı şekilde söylüyorum. Burada da dört sekizden çıkmadığı için üç ile çarpıyorum bunu, paydasını. Çünkü otuz onun üç katıdır. on iki tam üç kere dört on iki, üç on otuz eksi sekiz tam sekiz bölü otuz. on ikiden sekiz çıkarsa dört, on ikiden sekiz çıkarsa dört bölü otuz. dört tam dört bölü otuz. Şimdi payda ekokta eşitlenir demiştik. Şimdi burada e, otuz altı on ikinin üç katı olduğu için ekok bulmuyoruz. Bulmakta da e, gerek duymuyoruz bulmaya. Ama e, ekokunu bulup ondan sonra da yapabiliriz. on, e, otuz altı on ikinin üç katı, üç ile çarpıyorum. dokuz tam üç altı on sekiz bölü üç on iki otuz altı eksi beş tam dokuz bölü otuz altı. dokuzdan beş çıkarsa dört tam kalır. otuz altıyı yazdım. Payda değişmez. on sekizden dokuz çıkarsa dokuz. dört tam dokuz bölü otuz altı şeklinde ne yaparız? Yazarız. Başka nasıl yaparız bunu? Ee, bileşik kesre çevirip ondan sonra yapabiliriz. Bileşik kesre çevireceğim. on iki ile dokuzu çarptım yüz sekiz, altı daha yüz on dört bölü on iki eksi beş ile otuz altıyı çarptım yüz seksen, yüz seksen dokuz bölü otuz altı. Şimdi on iki ve otuz altı için bir yorum yapalım. Eğer otuz altı on ikinin üç katıdır. Bunu biliyoruz. Ekok ve EBOB olarak değerlendirirsem E, biri diğerinin katı olan sayılarda ekok büyük sayıya, EBOB da küçük sayıya eşittir. O zaman ekok otuz altıdır. üç ile çarpacağım bunu. üç ile çarparsam üç kere dört on iki, üç kere bir üç, dört, üç kere bir üç, üç yüz kırk iki bölü üç kere on iki otuz altı, eksi yüz seksen dokuz bölü otuz altı. O da eşittir. on ikiden dokuz çıkarsa üç, on üçten sekiz çıkarsa beş, ikiden bir çıkarsa bir bölü otuz altı, yüz elli üç bölü otuz altı. Şimdi tam sayılı olarak da yazalım. yüz elli üçü, evet faremiz dondu. Bazen oluyor bu. Evet. Aç, açtık. Açıldı daha doğrusu. Açtık derken elimizde olan bir şey değil bu. elli üçü otuz altıya bölüyorum. Şimdi beş kere otuz altı yüz seksen yapar. dört defa verelim. yüz kırk dört yapar. on üçten dört çıkarsa sekiz kalır. on üçten dört çıkarsa dokuz. dörtten dört çıkarsa sıfır, sıfır. Ee, eşittir diyoruz. dört tam dokuz bölü otuz altı şeklinde yazıyoruz. beş tam beş bölü on beş eksi üç tam on bölü kırk beş. Yine söylüyorum. kırk beş on beşin üç katıdır. Öyleyse üç ile çarpacağım burayı. beş tamı yazıyorum. üç kere beş on beş. üç kere on beş kırk beş eder. Eksi üç tam on bölü kırk beş. beş tamdan üç tam çıkarsa iki. on beşten on çıkarsa beş bölü kırk beş şeklinde yazabiliriz. kırk dört on birin dört katıdır. dört tam dört kere üç on iki, dört kere on bir kırk dört, eksi iki tam yedi bölü kırk dört. dört tamdan iki tam çıkarsa iki, on ikiden yedi çıkarsa beş, kırk dördü yazıyorum. iki tam beş bölü kırk dört. otuz iki sekizin dört katıdır. on tamı yazdım. dört kere üç on iki, dört sekiz otuz iki. Eksi altı tam beş bölü otuz iki. on tamdan altı tamı çıkarırsam dört tam. otuz ikiyi yazdım. on ikiden beş çıkarsa yedi. dört tam yedi bölü otuz iki.
altı tam dört bölü on beş eksi on iki bölü altmış. altmış on beşin dört katıdır. Öyleyse oraya dördü yazıyorum. altı tam dört kere dört on altı bölü dört kere on beş altmış eksi on iki bölü altmış. altı tamı yazıyorum. on altıdan on iki çıkarsa dört bölü altmış. altı tam dört bölü altmış şeklinde ne yaptık? Çıkarma işlemimizi yaptık. sekiz tam yedi bölü altı eksi on beş bölü on sekiz. on sekiz altının üç katıdır. iki, üç katı. sekiz tam üç kere, üç kere yedi yirmi bir, üç kere altı on sekiz eksi on beş bölü on sekiz. sekiz tamı yazıyorum. yirmi birden on beş çıkarsa altı bölü on sekiz. sekiz tam altı bölü on sekiz şeklinde sonuçlandırıyoruz. Farklı e, sorular gelecek. Aşağıda verilen çıkarma işlemlerini yapınız. Örnek ikide. Şimdi B'yi yapalım. B'de tam sayı yok. otuz altı dokuzun dört katıdır. dört ile çarpıyorum. dört kere iki sekiz. dört kere dokuz otuz altı. Eksi beş bölü otuz altı eşittir üç bölü otuz altı. kırk onun dört katıdır. dört kere beş yirmi. dört kere on kırk. Eksi sekiz bölü kırk. yirmiden sekizi çıkarırsak on iki bölü kırk. kırk sekiz on ikinin dört katıdır. dört kere altı yirmi dört bölü kırk sekiz eksi dokuz bölü kırk sekiz. on dörtten dokuz çıkarsa beş, bir, on beş bölü kırk sekiz olarak ne yaptık? Sonucumuzu bulduk. Devam ediyoruz. Birkaç çıkarma işlemi daha yapalım. Şimdi ekoku hiç kullanmadık. Ekok nerelerde nasıl kullanılacak? Mesela on beş altmışın e, dört katıdır. E, on beş ile altmış arasındaki ilgi altmış on beşin dört katıdır demiştik. Bunu biliyoruz. E, biri diğerinin katı olan sayılarda büyük sayı EBOB, e, ekok, küçük sayı EBOB'tur. Mesela burada on beş ve altmış biri diğerinin katı olduğu için altmış on beşin dört katı olduğu için burada altmış büyük sayı ekoktur. on beş de EBOB'tur. Öyleyse on beşi dört ile çarptığım zaman ekokla eşitlerim. Şimdi gelelim buna benzer bir soru yapalım.
on iki bölü otuz altı eksi iki bölü yirmi dört. Şimdi böyle bir çıkarma işlemi yapalım. otuz altı ile yirmi dördün kaçta eşitlendiğini bilmediğimizi düşünelim. Bunu iki şekilde yapacağız. otuz altıyı ve yirmi dördün ekokunu bulacağım. ikiye böldüm on sekiz, on iki, ikiye böldüm altı, dokuz, ikiye böldüm üç, dokuz, üçe böldüm bir, üç, üçe böldüm bir. Şimdi ekok eşittir iki üzeri üç çarpı üç üzeri iki. O da eşittir sekiz çarpı dokuz. O da eşittir yetmiş iki. Ekoku böyle bulabiliriz. Şöyle de bulabiliriz. otuz altı bölü yirmi dördü kesir şeklinde yazarız. otuz altıyı on ikiye böldüm. yirmi dördü on ikiye böldüm. En büyük sayıya bölüyorum. Yani ben otuz altıyı ikiye bölerek de giderim. Yani otuz altı ve yirmi dördü her ikisini ikiye bölerek en sade şekilde olacak şekilde yazarım. otuz altıyı on ikiye bölersem üç. yirmi dördü on ikiye bölersem iki. üç bölü iki en sade şekildir. Şimdi burada otuz altı ile ikiyi çarpıyorum. yetmiş iki. Bu nedir? Ekoktur. Bir de nasıl göstermiştik biz bunu? C şıkkında şöyle üst tarafa yazacağım. E, otuz altının katlarını alıyorum. otuz altı, yetmiş iki, e, yüz sekiz virgül üç nokta diyorum. E, yirmi dördün katlarını alıyorum. yirmi dört, kırk sekiz, yetmiş iki, doksan altı virgül üç nokta. En küçük ortak kat burada yetmiş ikidir. Buraya ekok diyorum. Şimdi ekoku üç şekilde anlattım size. İstediğinizi yapabilirsiniz. Ee, otuz altı ve yirmi dört yetmiş ikide eşitleniyor. iki ile çarptım. yirmi dördü üç ile çarptım. yetmiş iki. iki ile on ikiyi çarptım. yirmi dört. iki ile otuz altıyı çarptım. yetmiş iki. üç ile ikiyi çarptım. altı. üç ile yirmi dördü çarptım. yetmiş iki. yirmi dörtten altı çıkarsa on sekiz bölü yetmiş iki. Ne yaptık? E, paydayı ekokla eşitleyerek yaptık. Bir örnek daha yapacağım bununla ilgili. on beş bölü on sekiz eksi e, dört bölü on altı. Şimdi burada biz on sekiz ve on altının kaçta eşitlendiğini bilmiyoruz. Öyleyse ne yapacağız? E, A diyorum. on sekiz bölü on altıyı yazıyorum. on sekiz bölü iki, on altı bölü iki. dokuz bölü sekiz. O zaman ne yapacağım? Şöyle çarpacağım.
on sekiz ile sekizi çarpıyorum veya on altı ile dokuzu çarpacağım. sekiz kere sekiz altmış dört, sekiz kere bir sekiz, altı da on dört. Bu yüz kırk dört nedir? Ekoktur. Şimdi böyle yaptık. on sekiz ve on altıyı yazıyoruz. Şöyle de yapabiliriz. ikiye böldük. dokuz, sekiz. ikiye böldük dört, dokuz. ikiye böldük iki, dokuz. ikiye böldük bir, dokuz. üçe böldük üç. üçe böldük bir. Ekok eşittir iki üzeri dört çarpı üç üzeri iki. on altı çarpı dokuz, o da yüz kırk dört eder ekok. Başka nasıl bulabilirdik bunu? Şurada yazıyorum C'sini de. on sekiz katlarını yazıyorum. iki katı otuz altı. üç katı üç katı elli dört. dört katı yetmiş iki. beş katı doksan. altı katı yüz sekiz. altı kere sekiz, kırk sekiz, altı kere bir, altı, yüz sekiz. Şöyle devam edelim. yedi katı yedi, sekiz, elli altı. on iki, yüz yirmi altı. sekiz katı sekiz kere sekiz, altmış dört. sekiz kere bir, sekiz, on dört, yüz kırk dört. dokuz katı dokuz kere sekiz, yetmiş iki. dokuz kere bir, dokuz, yedi daha altı, yüz altmış iki. Bu yeterli. Şimdi on altının katlarını alıyorum. on altı, otuz iki, kırk sekiz, altmış dört, seksen, doksan altı, altı katı doksan altı, yedi katı yedi, altı, kırk iki, yüz on iki, sekiz katı kırk sekiz, yüz yirmi sekiz, dokuz katı yüz kırk dört, on katı yüz altmış. Şimdi burada yüz kırk dörtleri görüyorsunuz. Tabii bu hangisi daha size kullanışlı geliyorsa onu kullanacaksınız. Mesela A şıkkı daha kolay geliyor bana. Bazılarına B şıkkı kolay gelir. C şıkkı ise biraz daha uzundur. Onun için bu üçünden birini tercih edeceksiniz ama A ile B'yi daha çok tercih ediyorum ben. Özellikle A. Bu iki sayı için söylediklerim A ile B. Üç sayı olduğu zaman, üç sayı olduğu zaman sadece B'yi tercih ediyoruz. Yani B'deki ekok bulma işlemini tercih ediyoruz. Şimdi on sekizi kaçla çarparsam dokuz kere sekiz kere sekiz altmış dört, sekiz kere bir sekiz, altı daha on dört. Bunu da dokuzla çarpıyorum. Çarpalım. sekiz kere on beş yüz yirmi yapar. yüz kırk dört eksi dokuz kere dört otuz altı yapar. dokuz kere altı elli dört, dokuz kere bir dokuz, beş daha on dört, yüz kırk dört. ondan altı çıkarsa dört, on ikiden üç çıkarsa doksan dört, Bölü yüz kırk dört. Bir şöyle yapalım. yüz yirmiden otuz altıyı çıkaralım. Ha. ondan altı çıkarsa dört, on birden üç çıkarsa sekiz, seksen dört. seksen dört bölü yüz kırk dört. Bir çıkarma daha yapacağım bununla ilgili. Daha iyi anlamanız için. Burada da ekoku tek seçenek üzerine yapacağım. Ee, tam sayılı olabilir mi? Bu tabii ki tam sayılı da olabilir. Mesela dört tam on iki bölü yirmi olsun. Eksi bir tam beş bölü on iki olsun. Şimdi ne yapacağım? yirmi bölü on ikiyi yazdım. yirmi dörde bölünür. on iki de dörde bölünür. yirmiyi dörde bölersem beş, on ikiyi dörde bölersem üç. Şöyle çarpma yapıyorum. yirmi ile üçü çarparsam altmış. E, bunu üç ile çarparsam, bunu iki ile beş ile çarparsam altmış yapar. dört tam eşittir dedik. dört tam üç, on iki, otuz altı. üç, yirmi, altmış. Eksi bir tam beş kere beş yirmi beş bölü beş, on iki altmış yapar. dört tamdan bir tam çıkarsa üç tam. otuz altıdan yirmi beşi çıkarırsak on bir. beş, altı da on bir. Evet, altmış. üç tam on bir bölü altmış şeklinde yapabiliriz. Yine söylüyorum, bu yirmi ve on ikiyi şöyle de yapabilirsiniz. Bunu daha çok kullanacağız çünkü. on, altı, ikiye böldük üç, beş, üçe böldük bir, beş, beşe böldük bir. dört çarpı on beş eşittir altmış ekok. Yani böyle de şu ikisinden bir tanesini tavsiye ediyoruz. Özellikle e, devamlı kullanacağımız için şu uygulamayı, buna A dersem buna B, bunu özellikle çarpanlar ve katlar konusunda daha çok kullanacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.